Efendim, Türkçeciniz kanalından herkese merhaba. L G S iki bin yirmi altıya hazırlanırken hem akademik hem de psikolojik olarak sana destek sağlayacak sekiz ayrı başlıkla ilgili fikirler sunacağım. Bu başlıklar şu şekilde: planlı ve sistematik çalışma, konu eksiklerini belirleme ve tamamlama, soru çözme alışkanlığı, deneme sınavları ile gerçekçi prova, her derse stratejik yaklaşım, motivasyon ve psikoloji, dijital düzen ve sosyal hayat, son olarak da kaynak seçimi. Lafı çok uzatmadan bu başlıkları incelemeye başlayalım. Planlı ve sistematik çalışma ile başlayalım. Burada üç ayrı plan yapacağız. Yıllık hedefler, aylık haftalık hedefler ve düzenli tekrarlar. Yıllık hedefler nedir? Önce yıl boyunca hangi konulara ne zaman çalışacağını içeren genel bir plan yap. Yani hangi derste başlayacaksın? Başladığın dersin ilk konusu ne olacak? Her konu hakkında kaç soru çözeceksin ve hangi tekrarları yapacaksın? Bu konuları içeren genel bir plan yapman senin için önemli. Aylık haftalık planlar ise şöyle. Konu takibini ve deneme çözme düzenini sağlayacak programlar hazırla. Yani kısa dönemli haftalık, orta uzun dönemli aylık planlar hazırla. Şu şekilde açacak olursak, bu ay hangi konuyu çözeceğim? Hangi konudan ne kadar soru çözeceğim şeklinde. Tamamladığın konular veyahut da çözdüğün denemeler aylık ve haftalık planlar içerisinde hazırlanmalı. Düzenli tekrar ise şöyle. Öğrendiğin bilgileri unutmamak için haftalık ve aylık tekrarları ihmal etmemen lazım. Bir konuyu tamamladın, sorularını çözdün, kendini eksik hissetmiyorsun. Fakat bir sonraki konuya geçtiğimiz zaman önceki konuyu unutmamak için ve bilgilerini hafızanda etkin tutmak için düzenli tekrarlar yapmalısın. Bir diğer başlığımız ise konu eksikliklerini belirleme ve tamamlama. Burada da şu önemli, geçmiş senelerin konularını gözden geçirmek önemli. Sen sekizinci sınıf olarak sınava hazırlanıyorsun ve geçmiş konuları bilmiyorsun. Bu senin için büyük bir problem, büyük bir eksiklik. İşte bu alanda da şunu yapıyoruz. altıncı ve yedinci sınıf konularını gözden geçirmen gerekiyor. Yeni konuları öğrenirken eksikleri açıkça not etmelisin ve bu eksik konular üzerinde yoğunlaşmalısın. Öğretmenlerinden veya kaynak kitaplardan yardım alarak bu açıklıklarını kapatmalısın. Eğer ki geçmiş senenin eksikliklerini kapatmazsan sekizinci sınıf konularını da tam anlamıyla çözemezsin.
Üçüncü konu başlığımızda soru çözme alışkanlığı. Soru çözme alışkanlığı şu şekilde. Her konu sonrasında test çözmeden konuyu kapatmamalısın. Yani ben örnek vereyim, Türkçeden dilbilgisi konularından bir tanesini çözdüm. Bitirdim. Eksik hissetmiyorum kendimi. Fakat test çözmeden bir sonraki konuya geçtim. Bu benim için yapılabilecek en büyük hatadır. Eğer ki bir konuyu bitirdikten sonra test çözmezsen, o konu hakkındaki yeni nesil kaliteli soruları görmezsen hata yaparsın. Yanlış yaptığın sorular mutlaka olacak. Bu soruları da analiz etmezsen, yani nerede yanlış yaptığını, hangi konuda zorlandığını görmezsen yine sorun oluşur. Soru bankalarında yalnızca çok soru çözmek yeterli değildir. Kaliteli ve yeni nesil soruları da çözmek önemlidir. Şöyle düşünelim. Bir öğrenci olsun. Bu öğrenci onlarca kitaptan yüzlerce soru çözmüş olsun. Fakat sınavda başarılı olamaz. Neden? Çok soru çözmek önemli değil. Kaliteli ve yeni nesil sorular çözmek önemli. Çünkü Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırladığı L G S sınavında yeni nesil sorular ön plana çıkmakta. Dördüncü konu başlığımız ise deneme sınavları ile gerçekçi prova. Şimdiye kadar konuları tamamladık, sorularımızı çözdük, testlerimizi tamamladık, konularımız güzel güzel ilerliyor. Fakat yavaş yavaş da deneme sınavlarını çözmemiz lazım ki kendimizi test edelim. Şimdi ilk başlarda en az haftada bir deneme çözmemiz gerekiyor. Bu zamanla haftada ikiye çıkabilir. Bu senin soru çözme veyahut da konuyu ilerleme durumuna bağlı olarak kendince gelişebilir. Şimdi deneme sınavlarını çözdüğümüz zaman gerçekçi bir şekilde çözmemiz gerekiyor. Neden? Biz iki bin yirmi altı yılında Allah nasip ederse bir sınava gireceğiz. Ve bu sınava girdiğimiz zaman da kendimizi hazır hissetmemiz lazım. Evde çözdüğümüz deneme sınavlarını gerçekten L G S'ye giriyormuş gibi çözmemiz gerekecek. Hangi dersten kaç net yapmışız, hangi soru tiplerine zorlanmışız şeklinde analizlerimizin olması lazım. Süre tutarak deneme çözmeli, sınav temposuna alışmamız lazım. Beşinci konu başlığımızda her derse stratejik yaklaşım. Yani Türkçe, matematik, fen bilimleri, inkılap tarihi, din kültürü ve İngilizce'de en önemli noktaları görebilmek. Türkçedeki en önemli nokta nedir? Paragraf sorularında hız ve dikkat. Paragraf sorularında hızlı ve dikkatli şekilde çözersek bizim için büyük bir artı olur.
Bunun için ne yapmamız lazım? Her gün en az iki üç tane paragraf sorusu çözmemiz lazım. Şimdi kulağa komik gelebilir ama daha yeniyiz. Daha ilk başlardayız. O yüzden her gün en az iki üç paragraf sorusu çözmen senin için yeterli olacaktır. İlerleyen günlerde, ilerleyen süreçlerde bu sayıyı kendine göre arttırabilirsin. Ama şu çok önemli. Devamlılık, süreklilik şekilde çözmen lazım. Yani bir gün çözüp bir gün çözmediğin zaman bu hız ve dikkatin geliştiği anlamına gelmez. Aksine kendine zarar verirsin. Peki matematikte neler yapabiliriz? Yeni nesil sorulara özellikle çalışmalısın. İşlem hatalarını azaltmalısın. Fen bilimlerinde ise konu bilgisi artı yorum gücünü birlikte kullanmalısın. Yani fen bilimlerinde sadece konuyu bilmek yetmez. Bazen bazı sorularda da yorum yapmamız önemli. İnkılap tarihinde ise kronolojiye yani tarihi sıralamaya dikkat etmelisin. Olaylar hangi sırayla ya da hangi mantık çerçevesindeymiş bunu öğrenmemiz gerekiyor. Din kültüründeki yaklaşımımız ise kavram bilgisi ve ayet hadis yorumlama kısmıdır. Ayet ve hadisleri nasıl yorumlayabiliriz? Bunlara dikkat edelim. Son olarak İngilizce dersi içinde şöyle bir yaklaşımımız var. Kelimeleri ezberlememiz gerekiyor. Görsel okuma ve kısa diyalog sorularında pratik yapmamız lazım. İşte bu derslerdeki stratejik yaklaşımlara güzel bir şekilde ilerleyebilmek için sürekli soru çözmemiz, konu bilgisine sahip olmamız ve bazı yerlerde yorum yapabilmemiz önemli. Altıncı konu başlığımız motivasyon ve psikoloji. Motivasyon hem sınava hazırlanırken hem de sınav zamanında çok önemli. Zaman zaman yorulabilirsin. Bu gayet normal. Kendine bazı zamanlarda dinlenme araları ver. Bu dinlenme araları nedir? Haftanın altı gününde yoğun bir şekilde çalıştın. Evet. Bir gününde ise kendini ayır. Burada dinlen, sevdiğin aktivitelere, ailene, arkadaşlarına zaman ayır. Kıyaslamadan kaçın. Her öğrencinin öğrenme süreci farklıdır. Nedir bu mana? Kıyaslama, başkalarıyla kendini kıyaslama. Arkadaşım şu kadar soru çözüyor, ben neden çözemiyorum deme. Ben çok yavaş ilerliyorum, arkadaşlarım beni geçtiler deme. Ailene de şunu söyle. Beni arkadaşlarımla, komşuların çocuklarıyla, akrabaların çocuklarıyla kıyaslamayın. Çünkü herkesin öğrenme süreci farklıdır. Eminim ki senin kendi içindeki motivasyonun sana büyük bir güç veriyor.
Yedinci konu başlığımız dijital düzen ve sosyal hayat. Dijital düzenden kastımız sosyal medyada geçirdiğimiz vaktin bir düzene girmesidir. Bu konuda dikkatli olmamız gerekiyor. Gereksiz içeriklerle boşa zamanımızı kaybetmememiz lazım. Nasıl vaktimizi gerekli iş içeriklere harcayabiliriz? Şöyle, YouTube'da L G S ile ilgili öğrenci içerikleri var. Bunlardan faydalanabilirsin. Ayrıca sosyal hayatını da geliştirmen lazım. Asla ama asla sınava çalışıyorum diyerekten sosyal hayatını kapatma. Sınava ihmal etmeyeceksin fakat bu sınav ile sosyal hayatın arasında bir denge kuracaksın. Çoğu zaman ders çalışırken bazı zamanlarda ailene, arkadaşlarına ve sevdiğin şeylere vakit ayıracaksın. Bu senin için ve sınav motivasyonun için çok önemli olacaktır. Ve gelelim son başlığımıza. Son konu başlığımızda kaynak seçimi. Seviyene uygun kaynaklar bulup bunları kullanman gerekiyor. İlk başlarda olduğumuz için çok zor soruların bulunduğu kaynakları çözmen moralini bozabilir. Zor sorularla moralini bozmaman önemli. Kaliteli yayın evlerinden soru bankaları ve denemeleri tercih etmelisin. Çıkmış soruları analiz etmelisin. Özellikle iki bin on sekiz yılı ve sonrasındaki L G S soruları çok önemli. iki bin on sekiz ve iki bin yirmi beş yılı arasında çıkmış L G S sınavlarını ve bu soruları çözmen senin için birebir kaçınılmaz, mükemmel bir kaynak seçimi olacaktır. İşte sana sekiz konu başlığında L G S iki bin yirmi altıya ders ders, konu konu, motivasyon ve psikoloji açısından, kaynak seçimi açısından nasıl doğru bir şekilde hazırlanılır bundan bahsettim. Buraya kadar vaktini ayırıp beni dinlediğin için teşekkür ederim. Umarım L G S iki bin yirmi altıya hazırlanırken, üniversiteye hazırlanırken ve önüne çıkmış her zorluğu aşarken güzel bir şekilde ilerlersin. Şimdiden başarılar dilerim.